Ha, alkış yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha. Merhaba.
Bir dakika şu kapıyı kapatalım. Evet.
Ben dün uyur gezerdim arkadaşlar, buraya geldim.
Evet. Evet, Ela sabahın köründe geldi.
Ben mi yaptım? Beni kaldılar altı buçukta.
Saat bak sekiz kırk yedi daha saat.
<laughs> Ayda'yı uyandırdım.
Beni o uyandırdı yani, ben uyuyacaktım.
Uyandırmasın ne olacaktı? Ben kapıda mı kaldım?
İçeri giremedi ya sabah. Aşağı indim pijamalarımla. Aldım onu böyle tuttum getirdim.
Tuttum.
Şimdi bugün vlog çekeriz belki.
Pijamaları bir adam gördüm. Bir tane babaanne vardı var ya. Kalkmış sabah giyinmiş süslü püslü. Gidiyordu böyle yürüyordu, bana günaydın dedi.
Sen ne dedin? Böyle baktın mı sen?
<laughs> Ay günaydın dedi. Aa.
Tamam, şimdi Ela bugün bizde kalacak. Bizde kalmayacak ama bizde kalacak. Akşam kalmayacak, sabah kalacak. <laughs> Tam tersi bizimki. Şimdi onun için sabah kahvaltısı yapacağız.
Çok enerjik hissediyorum. Senden daha enerjiyim çünkü ben senden daha erken yattım. Ha. Bir de bu beşte yatmış sabah.
Abart.
Kaç saat uyudu?
Kanka o kadar.
Üç.
Kanka üçte yattım. Ay beşte yatmam.
Al.
Sivri.
En çok sev... <gasps> Saygı duyalım.
Ela sivrisineğe niye saygı duyuyoruz ya?
Çok saygılı olmalısın. Benim arkadaşım öyle olduğu için ben de bozuldum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim Alara'yı hatırlıyor musun?
Isıracak sonra bizi akşam. Hatırlıyorum.
Kız bak birisinin
Ela bunu YouTube'da paylaşacağız ya kızın önüne çıkarsa.
kapa bir daha başlarım.
Ay arkadaşlar büyük bir şey öğrendik şimdi. Ama boş verelim.
Çok dedikodu var.
Tarifi aç. Şifren ne? Hı.
Yok.
İki adet yumurta.
Ay ben bile ezberledim arada. İki adet yumurta, iki yemek bardağı şeker.
Bardak.
Yemek bardağı.
<laughs> Yemek var. Başka? İki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı süt. İnşallah süt vardır, inşallah süt vardır var.
Ay.
Arkadaşlar biz şöyle bir şey. Direkt pijamayla pijama, o zaten bir su bardağı. Biz direkt pijamaylayız. Hiç de umurumuzda değilsiniz. <laughs> Kabartma.
Böyle olunca da Ayda şey mi yapacaksın büyüyünce YouTuber olursan? Valla arkadaşlar battaniye aldım, ben size çıkardım soruyu. Güzel.
Bu kokuyor.
Bekle. Bak senin yüzünden benim tarihe bakma tikim yok.
Ama benden mi? Benim senin yüzünden var.
Hayır benim senin yüzünden var.
Olabilir. Hayır kanka sen bir eskiden bak muz var evde.
Ne oldu söyleyeyim mi geçen? Ay dün, geçen dediğim dün yine bir dedikodu geldi ay aklıma. Devam edelim.
Hainler. Tamam. Ay. Şey yapalım, başlayalım o zaman.
Tamam başlıyorum. Biz niye böyle kaldık?
Biraz taktım olan.
Aa, çıkmıyor. Allah.
Orayı görmeyelim.
Orayı yıktım ben biraz şu an.
Orayı kapat.
Tamam, kapamış gibi düşünüyoruz.
Tabak. Ay yine kapattım.
Yumurta al.
Yumurta ben kıramam, sen kır. Ben korkarım. Korkmam da. Çok güzel kırdın.
Al şimdi bunu çöpe at. Çöp nerede biliyorsun inşallah.
Evet, ezberledim.
Bravo.
Bütün evleri hep ezberliyorum. Her eve ezber.
Al bakalım bunu da at şimdi.
Şöyle şey yapmaz.
Ben bir ellerimi sileyim. Bu ıslak bezi, o yüzden bunu şey yapabiliyoruz. Şimdi Ela.
<laughs>
Açacağız burayı. Açmamız lazım. Kafamı sıkıştırmazsan çok mutlu olurum. Olur. Oh. Ela yumuşak pankek mi yapalım normal mi?
Ben ne bilmiyorum, yap işte. Ben
Tutmadı ki zaten. Aha buldum. Oha.
Ne oldu?
Oh.
Kritik bir yer.
Buldum.
Hayır Ayda. Nasıl açılıyor?
Bu bu.
Ay yanlış oldu. Bunu.
Aşağı.
Onun parçası bu.
Sok.
Oha bu arada olur.
Ama bu. Şimdi bunu çırpacağız bunu birazcık. Çünkü yumuşak yapalım. Çok sıcak.
Ne sıcağı?
Çırp.
Sana sıcak basıyor. Sen de öylesin.
Al çırp.
Korkarım. Yapacağım.
Bunu şuraya basayım.
Ah!
Bu güzel güzel çırp. Rengi biraz açılana kadar.
Basıyorum.
Ver Ela ver. Yok yok şeyden.
Merhaba.
Allah ne oluyor? Kapıyı açsana ya.
Yok yok. Kapıyı açınca daha da korkuyorum. Şurada bir anda açacak böyle.
Ela böyle ya kapı bir anda açılırsa git kapıyı aç bence.
Ay daha hayır ben çok korkuyorum.
Tamam aç.
Hayır hayır.
Ela evde iki kişi var şu anda. Sakin ya.
Ama bak şimdi arkana bak bir anda.
Buradan bakabiliriz.
Ay daha da korkunç şimdi.
Güzel mi yaptın?
Ay ay da.
Diye. Bunun içine şimdi şeker koyacağız. Ama biraz daha çırpalım.
İkimiz de çok aynıyız.
Bu bayağı yumuşak olacak baksana.
Ayda bunun tarihi geçmiş.
Geçmemiş, bir şey olmaz.
Dört.
Biz ayın kaçındayız?
Boşum. Dördüncü ay bu.
Bu dördüncü ay mı? Altıncı ay.
Ne fark eder?
Bir şey olmaz. Tamam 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 tamam. Hadi hayır kullan.
Başka vardır belkidir.
Ben sen ne verdin? Ekmeğin tarihine bakıyorum.
Gel o eskiymiş, bu temiz.
<laughs> Heh bak. Nasıl kullandım? Takıntılarımı görüyorsun. Takıntıları izledin mi? iki bin yirmi altı.
İzledim, o çok güzel o.
Benim böyle bir takıntım var işte. Biraz köpüklü oldu.
O onu bilerek yaptık. Daha yumuşak oluyor.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Bir tatlılaşmış. Evet.
Düşüyorsun.
Baldan tatlı.
Şimdi bir yemek kaşığı koyacağım.
Senin de mi ben böyle şeyler çok sinirleniyorum ben de.
Birazcık iki diyor ama biz hep bir iki tane koymuyoruz.
Evet biz de.
Çünkü iki tane koyunca çok tatlı oluyor.
Bir tık fazla evet.
Ay, bu nerede duruyor?
Kim var orada?
Babam.
<laughs> Sonra baban geliyor.
Merhaba. Uzun alanda mı?
Ha,
Hangisinde?
şurada.
Uzun binada mı?
Hayır şu önde mizdeki.
Allah kahretsin.
Şaka.
Orada oturalım.
Aa burayı da keseceksin. Burayı da keseceksin.
Aynen. Keserim.
Çok
Ee, arkadaşlar şöyle.
Şaka yapmıştım ama.
Tamam. Ela şimdi başka bir okulda. Ben de başka bir okuldayım. Ama ben ona bizim okulun dedikodularını anlatıyorum. O bana biz onunla eski benim eski okulum.
Benim tam şey.
Tamam, bence bunu bu kadar çırpmak yeter. Sıradaki ne? Bak bakalım.
Haydi bir şey söylemem lazım. Gerçekten bir şey söylemem lazım. Evet şimdi devam edin.
Aç bakalım bunu. Şifreni gir. Gir şifreni. El tanıma yok yani. Bir su bardağı süt.
Süper suk.
You I can hear you.
See.
Lokur lokur.
İnsanların canı çekecek evet.
Bir buçuk Allah.
Biz biraz sakar.
Bir buçuk su bardağı un.
Pijamanın puanı var mı?
On.
Tatlı mı?
Çok tatlı.
Renkli. Bu kız çok tatlı değil mi?
Ama bu kız da çok tatlı.
İyi bu kız daha tatlı.
Hayır, o kız daha tatlı.
Tamam haydi bizim tatlılaşma şey.
Öyle bir şey var biliyorsun değil mi?
Hayır.
Birlikte yemek yapıyoruz. Ben yapıyorum, sen izliyorsun, boş yapıyorsun.
Korkuyorum ama.
Ben bunları dökeceğim. Bunları dökebilirim.
Aa, bu çok büyük bir yetenek bu. Dök.
Yapıyorum. <laughs> Dökeyim mi?
Dök. Saçına un attım.
Yani.
Şükür bir şey yaptın öyle. Onu da at.
Bir kere ne olmuş biliyor musun? Ben işte çok paketini atmıştım. Bir de karıştırmıştım. Pankek şeyli olmuştu. Bunun olmuştu. Bir de bunun tarihi de geçmişti.
Ela kağıdının tarihi geçmiyor. İçindekinin tarihi geçmiyor.
İçindekinin de tarihi geçmişti.
Dök Ela onu da. Bravo Ela ya. Çok yetenekli.
Ne yapayım? Çöp.
Aa!
Tamam.
Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar?
İyiyiz.
Yes.
Üç. Doğru.
Allahu Ekber. Bak şu kız pozisyonu.
Allah.
Ben burada bir şey yaparken hemen bu pozisyona çıkıyorum.
Hadi o yoga pozisyonu. Bu ne ya?
Bak şu. Bir şey yaparken otomatikman bu pozisyona yükleniyorum. Bir rüya gördüm dün gece.
Tarihi geçti. Niye geldi?
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi.
Yoksa, yoksa
Yoksa.
kahvaltıda yoksa mı yiyeceksiniz?
Evet.
Yok işte.
Ela sana bak, bak bari bir işe yaraman gerekiyor.
Hı. Ne yapayım?
Bari muzları sen doğrarsın.
Ayıp.
Muzları çok iyi doğru.
Öyle denir mi ya? Bir işe yaraman lazım diye. Aa, çok ayıp.
Dalga geçtiğimi biliyor.
Ya bilmiyorsa?
Arkadaşlarım daha kötü.
Biliyor. Bir rüya gördüm.
Niye kameraya ben de mi çıkıyorum? Merhaba, ünlü oldum.
Evet.
Arada bu çok güzel gözüküyor.
Dur muzu hemen doğrama.
Kararır. Ama kıza dedin ki bari muz doğra.
Kararır. Ama şimdi değil. Onu kenara koyalım.
<laughs>
Kapat kapat, bağlayın.
Oradan bir şey olmaz o.
İp getireyim mi? Bant getireyim mi?
<laughs> Getir, bantlayalım muzu. Şaka yaptım bu arada. Ne kadar temiz çalıştık.
Hadi sen beni bilmiyorsun galiba. Biz çalıştık gerçekten.
Ben normalde böyle olmuyordu bu. Bir şey eksik mi koyduk acaba?
Bir şey koymadık.
Yo, Ela koydu.
Aynen.
Ne?
Un koyduk mu?
Koyduk Ela bak un.
Ha, hayır o şey değil miydi? Şu garip olan şey.
Yok ondan da var ama. Aha vallahi bu mu? Yok.
O ne? Tip tip.
Ya ne yaptınız buraya?
Telefonum bunun içine mi girmiş?
Oh, düşüyor.
Hadi fotoğraf çekiliyoruz.
Dur. Ha buldum, buradaymış. Aa kapağı çıktı.
Ya bak kapadın yüzünü, bu kadar şanslı olabilir miyim?
Bulduk.
Çektim. Gösterebilir miyim?
Göster. Ay!
Ne oldu? Hayda. <laughs> Çok güzel dökülüyor. Tamam gülme. Gülme. Gülmeden sakin bir şekilde.
Ela şurada spatula var.
Burada mı?
Aşağıda.
Burada.
Evet.
Bu.
Hayır.
Ay <laughs> pardon, bunu alacaktım.
Şu. Bir rüya. Evet, enk.
Rüya görmedim.
Ben de göremedim rüya zaten.
Gördüm. Rüyamda.
Şimdi arkadaşlar sunumlarımızı yapacağız.
Wow. Ellerinize bana çok güzel gidiyor. Abi dur, istemiyorum size çok hoş. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi çikolata alacağız. Ela kamera geldi buraya.
Kameram var. Bu bardak çok havalı yalnız. Çok güzelsin.
Şimdi şöyle yapacağız.
Kesin onu yerken.
Yani ki.
Evet şimdi ay çok kritik tutuyorsun. Bak şey gibi şey biliyorsun değil mi?
Ayda o devrildi devrilecek.
Devrildi devrilecek bence de. Şeyleri biliyor musun? Instagram. Ay.
Olan pijamam oldu ya.
Pijamalarımı devirdin.
Pijamam oldu.
Ay.
Ama sana o devrilecek dedik. Örtüye de olacak şimdi.
Ay.
Örtüye de olacak şimdi.
Ay düşüyor. Önce biraz film izledik. Sonra biraz edit yaptık.
Tuvaletim geldi. Kes.
Şimdi birbirimize makyaj falan yapacağız.
Burası.
Pardon.
Bir.
Aman be.
Bir saçma.
Evet arkadaşlar, bence ilk makyaj yapılır. Ben de ilk senle başlayayım mı?
Tamam. Tamam.
Tamam. Dur şimdi senin eşyalarını da çıkaralım.
Beni oturtturun.
Otur. Sitting istiyorsunuz.
Bana göre ayarladın değil mi?
Tamam, nasıl bir stil istiyorsunuz?
Yani böyle yaz, yaz stili.
Allah! Tamam, yaz clean girl.
Clean girl.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Kafam bir şey takmam gerek. Şunları böyle ben tek gözüme kullanmıyorum. Her yerime kullanabilirsin.
Göz renginiz ortaya çıksın diye böyle biraz koyu bir renk ekliyorum.
Mesela ne yapıyorum biliyor musun? Bronzer gibi yapıyorum.
Evet, biraz bronzer kullanacağız sizde. Şimdi bir de de göstereyim nasıl güzel olduğunu. Çok güzel oldunuz. Evet, şimdi dövüş sahnesi bir. Ay, gerçekten güzelleştireceğiz. Böyle biraz tövbe estağfurullah bir şey oldu.
Tövbe estağfurullah.
Ayda seni çok seviyorum. Tekrardan hoş geldiniz Ela.
Bu sefer şey düğüne...
Bence siz burada şimdi sıkılıyorsunuzdur. Ben size Ela'nın bitmiş look şeyini göstereyim. Geçiş yapalım. Ela gel buraya. Beğenmemiş.
Bak şöyle yapacağım, dur.
Tamam. Ela'nın saçı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz film falan izledik.
Evet arkadaşlar.
Voleybol falan oynadık. Makyaj yaptık. Bakım yaptık.
Saç.
Yemek yedik. Saç yaptık. Hiçbirini çekmedik. <laughs> Bayağı oyun falan oynadık bayağı.
Evet.
Şimdi oturuyoruz böyle. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Elimize falan yazı falan yaptık. Ne yapacağımızı şu an biz de bilmiyoruz.
Manifestledik değil mi?
<laughs> Manifestledik.
Ne manifest?
Ne manifestledik? E, o yüzden söyleyelim dedim zaten. Çok sıkıldık şimdi arkadaşlar.
Evet şu an sadece...
Öyle duruyoruz boş boş, saçma sapan şeyler yapıyoruz.
Evet şimdi bunu da şey yapacağız biz evet.
Bunları editleyeceğiz. Salonda bir tık dağıttık böyle, buraya yer falan yaptık. Güzel yaptık böyle.
Şurada iyi.
Evet, bu kadar. Şimdi şimdi videoyu editleyeceğiz.
Editleyeceğiz. Zıplayacağımız yerlere zıplayacağız.
Evet, bu kadar. Lidya, aklımıza sen geldin. Bu vlogun içine sıkıştıralım seni de dedik.
Evet.
Bayağıdır görüşmüyoruz. Ses duymuyoruz senden. İnşallah hayattasındır. Seni çok seviyoruz.
Yorum at.
Yorum at bu videoya.
Yorum at.
Öyle aklımıza geldin bir anda. Seni de videoya dahil edelim dedik. Seni çok seviyoruz.
Evet. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Çok seviyoruz seni. Bu da
Bu da çok iyi yiyişimiz. Şimdi ben böyle böleceğim size.
Barka.
Of, çok iyi. Bunu her yediğimde döküyorum. Çok ısınmış bu. Ah.
Ama çok güzel. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz, bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi Ela eve gidiyor. Evet. Ne yazık ki gidiyor. Bitti bugün. Ela'yı eve götüreceğiz. Şimdi bu video da burada bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Birbirini fırlat.
Bye.